Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul için neden Murat Kurum'u tercih ettiği belli oldu. Murat Kurum işinin ehli çıktı. Milli menfaatlerimiz için yalan söylemekten çekinmeyen koca yürekli adam Fahrettin Koca'yı hatırlayalım mı? Can Atalay'ın vekilliğinin düşürülmesinin ne kadar hukuki ve ne kadar doğru olduğunu Özlem Zengin tescil etti. Bu yıl 14 Şubat Sevgililer Günü bambaşka olacak. Erdoğan Sisi'nin yanına gidiyor mu acaba? Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, Can Atalay'ın vekilliği düşerken Birleşik Arap Emirlikleri'nde ne yapıyordu? Amerika şimdi de Türkiye'ye F-35 alması için mi yalvarıyor acaba? Kanala abone olmanız, videoları beğenmeniz ve videolara yorum yazmanız durumunda dış güçlerin moralini bozacağınızı biliyor muydunuz? Uyurgezer başlıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı kim olacak diye hepimiz merakla bekliyorduk. Sisi mi, Binali Yıldırım mı filan derken Murat Kurum aday oldu sevgili izleyenler. Murat Kurum ismi tabii ki bazı tartışmalarla beraber geldi. Doğru isim mi? Ekrem İmamoğlu'na karşı kazanabilir mi seçimi diye. Ama dün akşam Murat Kurum rüştünü ispatladı sevgili izleyenler ve Recep Tayyip Erdoğan'ın neden onu tercih ettiğini hepimiz anladık, idrak ettik ve mutmain olduk sevgili izleyenler. Neden? Çünkü Murat Kurum dün akşam canlı yayında vaatlerini sıralarken dedi ki biz dedi İstanbul'u depreme hazırlayacağız dedi. 1994 seçimlerinden 2019 yılına kadar 25 yıl aralıksız Recep Tayyip Erdoğan'ın yönetiminde geçen bir İstanbul var. Ama maalesef yetmedi sevgili izleyenler. 25 yıl İstanbul'u depreme hazırlamaya maalesef yetmedi. Bir de şöyle bir şey var. 25 yıl boyunca depreme hazırlandı, hazırlandı, hazırlandı İstanbul. Ama son 5 yılda Ekrem İmamoğlu gelince bütün hazırlıklar çöpe gitti sevgili izleyenler. Bir anda İstanbul betona gömüldü. Bundan önceki 25 yıl İstanbul mükemmel bir şehirdi. Her taraf orman, her taraf park, bahçe, trafik yok, hiçbir gürültü yok, sorun yok, güvenlik endişesi yok. Ama son 5 yılda ne olduysa her tarafta trafik sorunları çıktı, her taraf betona gömüldü. Ama Murat Kurum diyor ki kaldığımız yerden devam edeceğiz. İstanbul'u deprem riskinden kurtaracağız, insanları rahatlatacağız. Çünkü diyor biz diyor 11 şehri vuran depremde diyor 130 bin insanımızı kaybettik dedi. 130 bin mi? 130 bin mi? 130 bin mi filan diye bir anda Türkiye'de yankı yankı bu cümle yayıldı sevgili izleyenler. Herkes aynı soruyu sordu. Biz 6 Şubat depreminde Maraş'ta, Hatay'da o depremlerde 130 bin insanımızı mı kaybettik? Hani 50 bindi? Hani resmi sayı 50 bindi, nasıl 130 bin olabilir diye herkes böyle bir soruyla çalkalandı sevgili izleyenler. Ama sonra Murat Kurum hepimizi rahatlattı. Dedi ki ben 130 bin derken 6 Şubat, Maraş, Hatay depremlerinden bahsetmiyorum. Benim bahsettiğim şey Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki bütün depremlerde kaybettiğimiz toplam insan sayısı dedi. Hele öyle de mübarek dedik ya. Hele öyle de biz de depremde toplam ölü sayısı konusunda bu halka yalan söylediğinizi zannediyorduk. Sonra küçük bir araştırma yaptım ben. Murat Kurum'un verdiği bilgiye göre Cumhuriyet tarihi boyunca yaşanan depremlerde toplam ölü sayısı resmi açıklamalara göre 116 bin çıktı. 130 bin yine değilmiş sevgili izleyenler. Murat Kurum yalan söylemiş sevgili izleyenler. Yani Murat Kurum'un açıklaması çifte yalan oluyor ve gördüğümüz kadarıyla Hatay'da, Maraş'ta 11 şehirde kaybettiğimiz toplam insan sayısı 130 bin. Ama bu arada bu sayının bile az olduğunu, bunun çok daha üzerinde can kaybı yaşandığını maalesef deprem bölgesinde yaşayan insanlar sık sık söylüyorlar da pek sesleri duyulmuyor. Peki ne yapacağız bu durumda? Şimdi Murat Kurum bize büyük bir yalanı ifşa etti, ağzından kaçırdı. Murat Kurum sonra yalan söyledi bunun üstüne. Bu. Ne yapacağız? Murat Kurum'a oy vermeyecek miyiz? Böyle bir hata yapmalı mıyız sevgili izleyenler? Soruyorum size. Bakın bir tarafta Murat Kurum gibi son derece mübarek bir insan var. Yerli, milli, Cumhurbaşkanımız tarafından bizzat aday gösterilmiş. Bu adam yalan söylüyor olabilir mi? Olabilir. Peki bu yalanı neden söylüyordur? Tabii ki vatanımız için, milletimiz için, milli bekamız için bu yalanı söylüyordur. Yani ülkemizin menfaatleri için, milli menfaatlerimiz için yalan söylüyordur Murat Kurum. O zaman soruyorum size. Sizin önünüzde iki seçenek olsa, iki insan var. Birisi dürüst, doğru sözlü, ahlaklı, namuslu, çalmıyor, çırpmıyor ama art niyetli. Evet. Ama diğer tarafta diğeri yalan söylüyor, kandırıyor, iftira atıyor, çalıyor, çırpıyor, kamu malına çöküyor, milletin malını yiyor, milleti açlığa mahkum ediyor ama iyi niyetli, vatansever, yerli ve milli. Bu durumda kimi tercih edeceğiz? Tabii ki iyi niyetli olanı, yerli ve milli olanı tercih edeceğiz. Sırf hırsızlık yaptı diye, sırf yalan söyledi diye, sırf iftira attı diye, sırf güvenilmez birisi diye ondan vazgeçmeyeceğiz. Neden? Çünkü yerli ve milli sevgili izleyenler. Bu yalanları neden söylüyor? Tabii ki ülkemiz için söylüyor. Bu iftiraları neden atıyor? Tabii ki ülkemiz için, bizim için, çocuklarımız için atıyor. Bu yolsuzlukları neden yapıyor? Tabii ki milli menfaatlerimiz için yapıyor. Ülkemizin önlenemez yükselişi önlenemesin diye yapıyor bu yolsuzlukları ve hırsızlıkları. Çalıyorsa bizim için çalıyor, çalıyorsa bizden çalıyor, soyuyorsa bizi soyuyor, yalan söylüyorsa bize söylüyor, bizim için söylüyor. Sövüyorsa bize sövüyor, bizim için sövüyor. Murat Kurum dün akşam bu millete ne kadar da layık bir isim olduğunu ispatladı sevgili izleyenler. Evet, depremdeki toplam can kaybı konusunda bize yalan söylemiş olabilirler ama bunu neden yalan söylemişlerdir? Bizim için söylemişlerdir. Neden?
Çünkü depremde gerçekten 130 bin insan ölmüşse ya da 230 bin ya da 330 bin, toplam sayıyı şu anda bilmiyoruz. Ne olurdu bu sayı yüksek olunca? Dış güçler sevinirlerdi. Kıs kıs gülerlerdi. Derlerdi ki şu zavallı Türkiye Cumhuriyeti'ne bakar mısınız? Bir deprem bölgesinde bulunmasına rağmen, altından çok büyük fay hatları geçiyor olmasına rağmen, bilim insanları o kadar uyarmış olmasına rağmen deprem geldi vurdu, 11 şehri yıktı geçti, yüz binlerce insan öldü. Bu devlet ne kadar aciz bir devlet derlerdi. Evet, sırf dış güçler bunu diyemesinler diye böyle masum, iyi niyetli, yerli ve milli yalanlar söylenmiş olabilir. Biz o yalanların ve o yalancıların destekçisi olmalıyız. Neden? Çünkü yerli ve milliler sevgili izleyenler. Kur'an okuyorlar, namaz kılıyorlar. Bakacağız yalanı söyleyen kim? Bizden mi? Tamam. Kime söylüyor? Bize söylüyor. Niçin söylüyor? Bizim için söylüyor. Nasıl söylüyor? Bizim gibi söylüyor. Tamamdır. O zaman Murat Kurum'a destek vermeliyiz sevgili izleyenler. Bu yalanlar çok güzel yalanlar. Milletimizin âli menfaatleri için yalan söyleyen o güzel yürekli insanlardan birisini daha yad etmeliyiz sevgili izleyenler. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. O da deprem olduğunda günlerce sakallarını kesmemiş fedakar bir insan. Evet. Hatırlarsanız pandemi döneminde, korona salgını döneminde de Türkiye'de kaç insana korona bulaştı? Ne zaman ilk vaka görüldü? Ve bu salgın yüzünden ne kadar insanımızı kaybettik? Ne kadar sağlık çalışanı hayatını kaybetti? Tam olarak bilemiyorduk. Bazı sayılar açıklanıyordu. Her gün her gün tablo açıklıyordu Fahrettin Koca. Sonra gördük ki sevgili izleyenler, Fahrettin Koca ilk vakanın görüldüğü tarih konusunda, ne kadar insanın koronavirüse yakalandığı konusunda ve ne kadar insanın koronavirüs nedeniyle öldüğü konusunda bize yalan söylemiş. Ama bu yalanları neden söylemiş? Tabii ki milli menfaatlerimiz için söylemiş. Tabii ki ülkemizin çıkarları için söylemiş. Tabii ki milli bekamız için söylemiş. Yerli ve milli bir duruş göstermiş. Dış güçlerin oyunlarını bozmuş. Malum odakların heveslerini kursaklarında bırakmış bu yalanları söyleyerek. O zaman biz tabii ki bu samimi, bu gönülden, bu bizden, bu iyi niyetli yalancıları desteklemeliyiz sevgili izleyenler. Çünkü bizden, bizim için yalan söylüyorlar ama çok da güzel söylüyorlar, değil mi? O kadar güzel ya, alıştık biliyor musunuz? Alıştık ve biz bunu sorun etmiyoruz. Sorun etmiyoruz. O yüzden karşımıza böyle art niyetli, kötü niyetli, dış güçlerin maşası olmuş ama dürüst. Ama hırsızlık yapmıyor, ama yolsuzluk yapmıyor. Öyle birisi çıksa bile bize garip geliyor, itici geliyor. Evet. Yani yalancının, hırsızın, yolsuzun sevimli geldiği durumlar var mıdır? Vardır sevgili izleyenler. Bizim hırsızlar çok sevimli. Çalıyorlar ama çalışıyorlar. Yalan söylüyorlar ama Can Atalay'ın vekilliğinin düşürülmesi anayasaya uygun mudur? Kanuna uygun mudur? Bu anayasaya bir darbe midir? Milli iradenin gaspı mıdır? Meclisin hükmünü yitirmesi midir? Gibi sorular soranlar var. Art niyetli sorular soranlar var. Gördüğüm kadarıyla içine kurt düşen bazı insanlar da var. Ama sevgili izleyenler, bakın hiç hukuk bilmiyor olabilirsiniz. Anayasadan, kanunlardan, uluslararası hukuktan, ceza kanunundan filan anlamıyor olabilirsiniz. Anayasa Mahkemesi bu ülkedeki en yüksek yargı organı mıdır? Onun verdiği kararlar başkaları tarafından sorgulanabilir. Onun verdiği kararlara uyulmayabilir mi filan. Bu kadar bile hukuk bilmiyor olabilirsiniz. Sizi bu cahilliğiniz yüzünden tabii ki hakir görmeyeceğiz, aşağılamayacağız. Olabilir, olabilir. Can Atalay'ın vekilliğinin düşürülmesi kanuni midir? Evet kanunidir. Nereden anlıyoruz? Çünkü Özlem Zengin gibi dürüst, namuslu, ahlaklı, onurlu, şerefli, haysiyetli, AK Parti'nin ahlakını ve vicdanını temsil eden bir hanımefendi çıkıyor, diyor ki verilen karar hukuka uygundur diyor. Benim için konu kapanmıştır. Özlem Zengin'den bahsediyoruz sevgili izleyenler. Onur diyoruz, haysiyet diyoruz, ahlak diyoruz, şeref diyoruz, namus diyoruz, dürüstlük diyoruz. Bütün kelimeleri kendisinde birleştirmiş. Yani onur bir insan sıfatında zuhur edecek olsaydı yeryüzünde Özlem Zengin onurun temsilcisi olabilirdi sevgili izleyenler ve diyor ki hukukidir. O yüzden muhalefet milletvekillerinin Bekir Bozdağ'a ahlaksızca anayasa kitapçığı fırlatması, hem de sevgili izleyenler dün ben dillendiremedim ama maalesef Bekir Bozdağ Kabataş iskelesi civarındayken 200 kadar altı deri pantolonlu üstü çıplak bir grup bir tenhada kıstırmışlar ve maalesef Bekir Bozdağ'ın üstüne evet anayasa kitapçığı atmışlar. Görüntüleri Cuma'ya yayınlayabiliriz diye düşünüyorum. Bu kadar korkunç bir durum var. Muhalefet milletvekillerinin Bekir Bozdağ saldırısı, saygısızca saldırısı, terörize etmeleri meclisi, yüce meclisi, milli iradenin tecelli ettiği o mukaddes mekanı, evet, terörize etmeleri Özlem Zengin'i çok kızdırmış ve Özlem Zengin de diyor ki olan her şey hukuka uygundur, kanuna uygundur diyor. Ben Özlem Zengin'in sıfatına baktığımda ikna oluyorum sevgili izleyenler. Türkiye bir hukuk devletidir. 14 Şubat Sevgililer Günü yaklaşıyor ama belki sizin bir sevgiliniz yok. Size hediye alacak, Sevgililer Günü'nü kutlayacak birisi yok sizin hayatınızda. Olabilir. Yalnız olabilirsiniz. Kimse yüzünüze bile bakmıyor olabilir. Hayatınız berbat gidiyor olabilir. Kalbiniz kırık olabilir. Terk edilmiş olabilirsiniz. Üzülmeyin. Bu sene herkes Sevgililer Günü'nü coşkuyla kutlayacak. Hiç kimse Sevgililer Günü'nü buruk geçirmeyecek sevgili izleyenler. Çünkü bu yıl Sevgililer Günü çok anlamlı olacak. Sevgililer Günü gerçekten Anlamını bulmuş olacak. Nedir bu haber? Çok önemli biliyorsunuz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan 14 Şubat Sevgililer Günü'nde Mısır'a gidip Sisi ile buluşacakmış. Evet, sevgi budur, dostluk budur. İşte Sevgililer Günü'nün anlamı budur. Küsler barışmalıdır sevgili izleyenler Sevgililer Günü'nde. Aralarında hiçbir husumet olmaması gereken iki demokrasi kahramanı. İkisi de bu ümmetin umudu, ikisi de dünya mazlumlarının umudu, ikisi de demokrasi savunucusu, İkisi de ülkesini çok seviyor, ikisi de sürekli dış güçlerin oyunlarıyla mücadele etmek zorunda kalıyor. İkisine de sürekli kumpaslar kuruluyor ve ikisi de Müslümanlara liderlik ediyorlar sevgili izleyenler. Filistin davası konusunda Sisi, Erdoğan Gazze'ye nasıl yardımcı oluyor görüyorsunuz değil mi? İkisi de çok çok yardımcı oluyorlar. Dolayısıyla da zaten aralarında bir problem olmamalıydı. Öyle küçük bir üzümün çöpüdür, armudun sapıdır küçük problemler olmuş olabilir. Erdoğan Sisi hakkında bazı ağır laflar da etmiş olabilir. Olabilir. Kalbi kırılmıştır, üzülmüştür ama 14 Şubat'ta bunların tamamı sarılacak. Siz de bu 14 Şubat'ı mutlu geçireceksiniz sevgili izleyenler. Gözünüz aydın, hayırlı, uğurlu olsun. Peki Can Atalay'ın vekilliğinin düşürüldüğü toplantıda bulunmayan ve o kararı okumayan Numan Kurtulmuş, madem bu karar hukukiydi neden Numan Kurtulmuş okumadı diyorlar. Neden? Çünkü Numan Kurtulmuş o sırada çok önemli bir ziyaretteydi. Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret etmişti sevgili izleyenler. Mecliste bu kadar gerilimli anlar varken, tarihi anlar yaşanırken meclis başkanının orada ne işi var? Çok işi var. Bekir Bozdağ gibi emin bir insana bu önemli görevi teslim ettiler. Dediler ki sen burada demokrasi bildirgesini okurken biz de gidip darbecilere haddini bildireceğiz dediler. Evet, 15 Temmuz'un finansörü olan Birleşik Arap Emirlikleri'ne gittiler. Numan Kurtulmuş yanındakilerle beraber ve dedi ki bir daha dedi, ben dedi meclis başkanıyım dedi. Milli iradenin tecelli ettiği yeri ben yönetiyorum dedi. Ben profesörüm yav dedi. Ben dedi demokrasinin en büyük muhafızlarından biriyim bu dünyadaki dedi. Bir daha dedi ülkemize dedi böyle bir darbe girişimi olursa o darbe girişimini finanse etmeyin demiş sevgili izleyenler. O yüzden bir taraftan Bekir Bozdağ, bir taraftan Özlem Zengin, öbür taraftan Devlet Bahçeli, beri yandan Erdoğan, öbür taraftan Murat Kurum filan derken Numan Kurtulmuş da kadroya katılmış ve sevgili izleyenler ülkemizin demokrasisini koruma adına çok büyük fedakarlık yapmışlar. Evet. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin gözü doymuyor sevgili izleyenler. 100 verdik, şimdi de astarını istiyorlar. Türkiye'ye F-16 satmayı başarmışlardı. Altından girmişler, üstünden çıkmışlar, yalvarmışlar, yakarmışlar ve Türkiye'yi ikna etmeyi başarmışlardı. Evet, Türkiye büyüklüğünü gösterdi. F-16 aldı Amerika'dan ve Amerikan ekonomisini kurtardı. Amerika'da insanlar en azından şöyle bir iki yıl daha açlıktan ölmezler. Ama şimdi Amerika diyor ki size F-35 de satsak olur mu diyor. Ne olur diyor, F-35 de alın bizden diyor. Ne olur diyor, F-35 alırsanız diyor iyi olur, güzel olur. Sizin de kullanırsınız diyor. Çünkü F-16'ları satarken demişler ki F-16'ları size satıyoruz ama Yunan adalarının üstünde uçmazsanız iyi olur demişler. Bu şartla satmışlar F-16'ları. Şimdi F-35'i satacaklar ama diyorlar ki F-35'i size satarız ama diyorlar sizin ülkenizde S-400 diye bir füze sistemi var. Ya onu acaba kaldırsak mı filan diyorlar. Şunun da farkındalar. Bizim ihtiyacımız yok, zaten kullanmıyoruz ki. Rusya'ya 2,5 milyar doları verdik. Sırf Rusya sevinsin, garibanlar mutlu olsun diye 2,5 milyar doları verdik ama kullanmıyoruz. Gerek yok. Ha var ha yok, hiçbir anlamı yok ki. Biz sadece Rusya'ya o parayı vermek için onu bahane olarak kullandık. İhtiyacımız yok ki bizim. 2,5 oraya veririz. 23 F-16'ya veririz. F-35'e zaten gömdüğümüz para biraz da çıkarır ona veririz 10-15. Ne olacak? Paramız çok sevgili izleyenler. Ya sonuçta emeklilerine 10 bin lira maaş veren bir ülkeden bahsediyoruz sevgili izleyenler. Emeklilerinin maaşına bir ayda 3 kez zam yapabilen bir ülkeden bahsediyoruz ya. Tabii bir yıldır çadırda kalan depremzede aileye oğullarının şehit olduğu haberini verirken 10 tane ısıtıcı birden götürüp çadırına koyabilecek kadar güçlü bir ülkeyiz sevgili izleyenler. Ne olacak? F-35 de alırız. Paramız çok. Biraz da ona veririz yani. Sevgili izleyenler, Uyur Gezer'den bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.